Günaydın abla bakalım.
Günaydın canım.
Işkın sirkesi o mu?
Bak şu göstereyim sana.
He.
Onu enişte içiyor.
He. Işkın sirkesi içiyor abacığım. Yok, eniştem içiyor pardon.
Enişte içiyor.
Enişte, abam içmeye.
Onda şeker var, ben biliyorum.
Evet. Yani hastalık herkeste olabilir. Yaren Hanım ne diyorsun?
Hiç, ben de bir şey baktıydım da.
Ne bakıyorsun telefonda? Ha, ne diyorsun? Ha?
Sizi bekliyoruz vallahi ablamla.
Uyandım uyandım ben.
Kalkamadınız.
Omlet yapmışlar baksana, patates yapmışlar. En çok bu patatesi çok beğeniyorum ben. Anne patatesi bu. Annem Türkiye'de hep böyle yapıyordu. Öyle taktım ben o patatese. Ya inan ki. Havamız nasıl bugün? Allah Allah. Dün kar yağıyordu, kar sepeliyordu. Bugünse bak şu camı ben dün azıcık kapattıydım. Şunu açam buhar olmuş. Aa, kralı yağmış. Baksanıza şu taraf. <laughs> Allah Cenab-ı Allah'ın işi. Bak şu tarafta güneş geldiği için kırağı nasıl erimiş. Burası bembeyaz, şurası yemyeşil. Ablamın bağı canlanacak mı bilmiyorum ki. Bağ hiç yok gibi sanki.
O öyle oluyor, sonra oluyor.
Yani bir
Bu da diye enişte onun o yıkıldı ya doğumda.
İyi oluyor. Şu bağı da onun kenarına doğru dikiven.
Ha, öyle onu ne zaman dikeceğim ben?
Yavaş yavaş dikersin. Şimdi bile dikebilirdik aslında. Dün dikebilirdik.
Onu şu tarafa dikeceğim.
Hı hı.
Bu taraftan yana.
Heh, o kenarına da onu dikersin. Belki ilerleyen günlerde
Eniştene derim de onu çıkar da dik derim ben ona.
Hı hı.
O yapar onu.
Derin gelen. Mesela öyle dikmeyin.
Kureyle çıkarsın.
Nasıl yapın biliyor musun?
Kureyle çıkaracak.
Şu beline kadar yatırın onu. Toprağın altına girsin.
He, bağı mı diyor?
Heh, ya, bir de böyle dimdik aşağı doğru değil, yatırın. Şöyle o taraftan doğru.
Öteki bağı kim diktiydi ki bizim? Babam mı diktiydi ki?
Babam dikmiş olabilir. Ben bağ diktim diyordum herhalde.
Dikti babam.
Hı hı.
O zaman onlar geldiydi.
Ya Babam diktiydi.
diktiydi.
Onu nereden bulduydunuz siz?
Onu bana Fatma Santur verdiydi.
Ha, Fatma abla.
Verdiydi.
Sağ olsun bak.
O gösterdi. Gel Furkan.
Hadi Furkan günaydın. Guten Morgen. Wie geht's? Hä?
Mir geht's gut, wie geht's dir?
Ja, sehr gut, danke.
Hadi bakın oturun.
Hast du Hunger?
Bak ben Şunu yapacağımı unuttum.
Ich auch. Ich auch.
Käse.
Du auch?
Köpürü. Köpürmüş.
O ne?
Bu meyve suyu.
O multivitamin, o nektar.
Al doldurayım mı?
Ben nektar istiyorum.
Bu mu?
Möchtest du, was möchtest du essen? O da olmadı mı?
Doch.
Oldu oldu.
Ha, oldu.
Ekmek de ısıtan mı size?
Yok yok, hayır hayır, yeter abla, yeter.
Yeter abla.
Was möchtest du? Möchtest du essen?
Ganz normales Essen also. Was soll ich essen?
Omelette, Pommes, Saucis möchte ich essen.
Ja, Ich möchte
Menemen möchte ich.
Pommes, Momes, ama Pommes, Menemen, Gurke, Tomate, Käse, Ananas, aman bu ne? Avokado, Wude, aman Wurdes, Wurst, pardon, Wurst, Wurst und bal neydi?
Wurst.
Bal da çok biliyorum aklımda.
Biliyor musunuz?
Neydi bal? Honey.
Ja, Honig.
Ha, Honig, ya Honig, ya. Aklıma geldi. Honig, Butter, Soße, Mineralwasser, Mayonnaise, Ketçap, Zucker var. Pişinin Almancasını bilmiyoruz. Brot diyorlar işte ona da. Buna da Brötchen diyorlar.
Hı.
Öyle işte.
Öyle.
O zaman guten Appetit Furkan.
Yeter.
Furkan, guten Morgen.
Guten Morgen.
<laughs> Furkan, hast du schlafen?
Hast du gut geschlafen?
Nein, uykun var mı diyecektim ben.
Bist du müde?
Bist du müde?
Ja, ich bin müde.
Ja?
Ja.
Heute ein bisschen yok, ja, chillen machen. Und aber gestern viele, viele müde. Spazieren gehen und dann Stadt spazieren.
Hm?
Ja,
Ja.
Deine Frau,
Meine Frau.
Deine Mutter.
Deine Frau?
Aman aman pardon, <laughs> deine Mutter sehr gut Essen gemacht.
Evet.
Ja.
Wow, Servis machen.
Hı.
Mhm.
Hı. Ya neden?
<laughs> Ya, aha abicim işte. Hadi bakalım. Abam hazırlamış kahvaltıyı Yaren Hanım'la beraber. Bir güzel hazırlamışlar.
Evet.
Şimdi bize servis dedi veriyor. Ama herkes kendisi alır, bırak.
Ben kendim alıyorum bak önce.
Ha, iyi bari. Gene de dağıtıyorum bak, ana yüreği. Kaç tane evladın var masada, değil mi?
Yani şimdi çoğaldınız siz.
Analık yapıyor hepimize.
Evet. Burada annem yok değil mi?
Ya, Dankeschön. Eyvah.
Aha.
Dankeschön, Dankeschön, Dankeschön.
Çatalımı dedim sürmeden şeyimi.
Yaren Hanım hem meyve suyu içiyorsun hem çay içiyorsun, değil mi?
Tamam.
Hepsi bir arada.
Yapabildiği kadar.
Bu aralar pek çay içmeye Yaren Hanım. Çaydan tiksindi nedense.
Çok içtik.
Çok içiyor ya.
Zaten
Zaten sevmiyordu. Bir ara ben alıştırdım gibi oldu. Gene uzaklaştı çaydan.
Ya burada büyüyenler genelde sevmiyor ama Allah'tan benim çocuklar seviyor. Ben kaşık alayım, nereye
Ya siz ama her akşam çay demliyorsunuz ya.
Ne? Kaşık.
Kaşık Şunun içine getirmemişim.
Kaşık yok. Ben de demleyeceğim aşkım artık. Yeni eve geldik geleli akşamları çay demlemiyoruz Furkan biz.
Biz gelince şey yaparsınız.
Cuma günü sizi bekliyoruz artık Ramazan. Ramazan'ın ikinci günü sizlerle mi?
Bile haftaya olur. Belki sınav geçince de gelebilir.
Ama abla eniştem bu hafta dediniz.
Ama siz bu hafta dediniz.
Tamam işte yine sonra konuşalım biz.
Ama öyle olmaz ümit verip verip.
Ya bizim duygularımızla oynamayın.
Oynamıyoruz.
Allah Allah. Değil mi Furkan? Bize gelmek istiyor mu canı gönülden?
Ne günde?
Canı gönülden bize gelmek istiyor mu?
So. Niye gelmiyor? Arabayı ben sürmüyorum ki zaten.
Ama gelmek istiyor mu?
Ben gelirim tabii ya.
Arabayı sürmek niye size böyle dert oluyor ben bilmiyorum. Araba sürmek çok güzel bir şey. Açacaksınız ilahiyi, siz müzik dinliyorsanız müziğinizi açacaksınız. Düşüne düşüne geleceksiniz. Tabii yola adapte olmak lazım.
Annemin şeyini yapacaktım, unuttum.
Ne?
Hani yapıyordu ya serme ekmeğini yağda böyle tuzlatıp da ısıtıyordu.
Eyvah kırık sandalye mi o?
Evet. Ben de değiştirmem lazım. Herhalde o.
Evet.
Yok be, değiştirmeye gerek yok.
Evet, değil mi?
O tadilat ediliyor. Senin sandalyelerin çok güzel.
Ama bilmiyorum. Bunlar kaç sene
Furkan, kannst du mir Curry Ketchup geben?
O mu diye bakacağım. Ha, o değil bence bu.
O değil mi?
Bence o değil herhalde.
Şu mu? Şurada o herhalde.
Oymuş o.
Ya bu.
Ama o da kırık.
Nein nein buymuş.
Ha.
Buymuş.
Onu tam
Tamir etti ya, oradan biliyor. Yapıştırdıydı.
<laughs> Onu tam dikmiş diye bak. Ha, sandalye. Eşya dedi ne dedi ki eski ver ya. Yani senin masan bak sandalyelerin koltuğun uyuyor.
Benim öncedenki ilk koltuğum bu renktendi. Bundandı. Deriydi.
He.
Sonra o yukarı evdeyken, hani ilk evdeyken. Onun derileri dökülmeye başlayınca bunu aldım.
Bunu aldın. İşte aman eşya dedi nedir ki? Yapacak hiçbir şey yok. Bir varız bir yokyuz. Neyse kahvaltımızı soğutmayalım o zaman biz değil mi?
Evet.
Hadi afiyet olsun bize Furkan.
Afiyet olsun bakalım.
Yani abla aynen öyle. O sarkan dallarını oraya üstüne toprak at.
Böyle değil mi?
O çimlenir. Toprağa değmesi lazım onun. Ondan sonra onu yaz ayına doğru çıkartırsın.
Sulayıveririm şimdi ben.
Sulayıversin. O gene yapamadık ama neyse.
Yapamadım. Dur su Çok kuru ya.
Dur ben yapam onu.
Olmuyor.
Ben yapan onu. Furkan tutuverecek misin 2 dakika telefonumu?
Topraklar döküldü oralara.
Dur, Dur dur, ıslama ıslama.
Hiç ıslayan mı? Toprağı ıslamayınca güzel çıkmaz o.
İyi, sen bilirsin.
Hı, ıslayalım, dibine doğru su gitsin.
Tamam.
Hı, karıştı bakalım. Hı. Hı. Ben elimden sokuveren. En azından daha çabuk gelir. Şöyle şuraya sokacağım herhalde.
Oraya. Heh. Ha, bak. Daha iyi oldu. Bir de sanırım bu çiçeğin senin saksını değiştirmen gerekiyor.
Daha toprak mı istiyor? Saksını değiştirmem lazım.
Göğe çıkmış.
Buraya çıktı. Evet.
Hı hı.
Daha büyüsün. Maşallah. Maşallah. Ben oraya şimdi geliyorum sileceğim.
Hı. Çiçek ne çiçeği bilmiyorum ben. Ablamın da güzel çiçekleri var da.
Hı?
Senin de güzel çiçeklerin var.
Bunu ben yengemin oradan aldıydım.
Hı.
Onun ne alemde bilmiyorum şu an.
Hı.
Şöyle. Hı. Şöyle. Hı. Hı.
Dur.
Şöyle bağlayalım Şöyle kokundan bağlayamıyor mu?
Dur bak. Ben onu şimdi yapacağım. Dur.
Şuraya şöyle getiren de dur bağlayan değil mi?
Ha, bağla.
Daha güzel olur. Buzdolabı bir şey var.
Bak bunlar hep ana, bunlar tutarlar işte. Bunlar hep böyle şeyler. Bunlar hep uçları. Bu çok arsız çiçeğe benziyor ha. Bundan almak lazım.
Al diyorum ben sana.
Onlar çimlensin, şunu da bak çimlendirirsin yarın bir gün.
Hı, alabilirsin.
Hı hı. Alırım yarın bir gün. Şimdi değil de biraz daha büyüsünler. Eniştem işten geldi. Uyuyor ya.
Hı.
Biz karnımızı doyurduk. Abacığızım bize açık büfeye kahvaltıya gitmiş gibi kahvaltı hazırlamış.
Tamam.
Sağ olsun. Şuraya camın önüne koymayalım değil mi?
Perdeyi yukarı kaldırın.
Hı hı. Perdeleri Türkiye'den getirdin değil mi?
Evet.
Şu çiçek de çok güzel sizin. Maşallah ne güzel çiçekleriniz var. Orkideleriniz falan iyi. Hı hı. Orkideleriniz. Hı. Ablam evi süpürüyor.
Şeyde gidiyor, şurada var.
Enişte şimdi teyzeme de uğrayacağız.
Evet.
Gidiyoruz. Ha, zaten cuma günü siz geleceksiniz.
İnşallah.
Yani nasip olursa.
İnşallah.
Yani Gelecek bir şeyler
İnşallah. Olmaz inşallah Allah'ın izniyle. Belli olmaya bu işler gerçi de.
Ceketlerinizi almadınız.
Aa, ceketlerimizi almadık. Alalım biz onları. İşte siz gelirsiniz artık.
Bekliyoruz.
İnşallah.
Evet.
Gelmemezlik yapma.
Seninki nerede Emre?
Enişte.
Söz verirsen olmaz.
Aşkım, atkın nerede senin?
Söz verirsen mecbur gelmek zorundayım.
Bunun içinde olması lazım.
Yani Eniştem söz veriyor.
He, içinde.
Eniştem söz verdi, geleceğim dedi.
Söz vermiştim bana dersiniz ona.
Furkan da geçen gelecekti sözde.
Ha.
Olmadı.
Gelmedi. Niye olmadı?
Gelmedi.
Niye gelmedi? Başım ağrıyordu.
Bahane oluyor insanlar yapmak istemediği bir şeyi yapmayınca.
Aslında Pazar günü biz size gelecektik. Eslem ben korkuyorum bize.
He.
Enişten normalde bugün size gidelim dedi. Yarın Furkan'ın okulu yok diye.
Evet.
Evet.
Bir de salı günü yoktu. 2 gün kalırız orada dedi.
Yani ne güzel dururdunuz işte.
Ama Eslem dedi beni yalnız bırakmayın dedi.
Evet, yalnız bırakamayız.
Eslem.
Sonra da işte böyle olunca da Yaren seni kafan rahat mısın dedi. Buraya getirmişti. Haftaya da biz geleceğiz.
Yani.
Sorun yok. Bu sefer Eslem'le gelmiş olacağız işte.
Evet inşallah. Sıkıntı olmaz aynen.
Ekip tam olacak.
Yani ekip tam olsun bakalım bir kere de.
Hep eksik.
Eniştem olduğu zaman Eslem olmaya, Eslem olduğu zaman eniştem olmaya. Zonguldak Spor.
He evet.
Ya Zonguldak Spor. <laughs>
He.
Aşk resmimizi çeksene böyle.
Çekeyim. Furkan geçsene.
Gel Sen ailenizle yersiniz.
Hep beraber gel gel. Hep
Ha gelsene. Geçsene.
Geçsene ablamın yanına.
Ben girdim Korkuyor.
Utanıyor ablamdan herhalde o.
Okey.
Dankeschön. Yani öyle.
İzmir'de taşmış.
Hadi bekleriz artık haftaya sizi. Hadi görüşürüz bakalım enişte. Hadi Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hakkınızı helal edin. Hadi Furkan'cığım.
Ben de şöyle camiye gideyim.
Hadi Allah'a emanet olun.
Temizlik yapıyorlar bakayım. Biraz gelin ben de yapayım.
Hadi Eslemciğim.
Ramazan ya.
Ya. Ramazan'a az kaldı.
Aha, Ramazan öncesi bir temizlik yapalım dediler.
Hadi abacığım. Görüşürüz bakalım. Yok yok, hayat devam ediyor bir şekilde.
Öyle.
Aynen öyle.
Bak biz geleceğiz cuma günü.
Hadi.
Bir şey isterseniz, unuttuğunuz bir şey olursa.
Hadi siz gelin inşallah. İnşallah bakalım.
Bizde moda bu. Ya siz ya biz.
Ya unutuyorsunuz.
Geçen Eslem unuttu.
Çantasını unuttu.
Ya siz ya biz.
Yani bir şeyler oluyor. Çantanı götürmedik. Bak çok uzun sürmedi. Gene 2 hafta sonra götürdük. 2 hafta mı oldu siz bize geleli?
Biraz daha fazla oldu herhalde.
3 hafta mı oldu?
Üçüncü haftasıydı bu hafta.
Almanca sınavına falan girdim ben. 2 hafta oldu bile Almanca sınavına gireli.
Aynen öyle.
Önümüzdeki hafta artık haber gelir ondan da.
İnşallah hayırlısıyla kazanır.
İnşallah. İnşallah. Hemen ararım sizi.
İnşallah.
Hadi bakalım be.
Hadi enişte çok teşekkür ederiz her şey için.
Benden fazla işiniz olmadı.
Olsun olsun. Senin varlığın yeter enişte. Ya. Çıkma çıkma abla.
Şunu böyle.
Soğuk var. -1 derece hava.
Gece -4'tü sabah.
Gerçek.
Camlar buz gibiydi.
He he, çiçekler.
Buz tutmuş camlar.
Çiçeklerin altı falan da bütün buzluydu.
Bayağı soğuk gece çıktı.
Gerçekten öyle. He.
Şu telefon kimin?
O telefon Yaren yengenin herhalde. Bakayım o mu? Evet. Bak unutuyorduk neredeyse.
Neyse.
Onu haftaya götürdüğümüz.
Haftaya getirdik.
Aşkım. Telefonu haftaya mı alacaksın Yaren Hanım? Duymadı. Telefonunu unuttun. Al. Al. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Biz gidelim yavaş yavaş. Evet bak hava ısınmış bayağı bir.
Bir şey konacak mı?
Çiçekleri ablamın solmuş. Ben süreyim bugün giderken arabayı.
Yani lütfen.
Evet.
Sen sür bugün.
Ben süreyim bugün arabayı. Gelirken yarım saatlik yolu ben sürdüydüm işte. Şimdi Yani
Sen o zaman iyi değildin ya.
Hadi bakalım abladan.
pek halim yoktu.
Helal olsun, ne demek. Hadi yine bekleriz. Hadi görüşürüz. Hadi bakalım.
Hadi.
Furkan enişte, danke für alles.
Hadi.
Görüşürüz bakalım.
Danke für alles.
Ben de üstüme ceket alan gidelim.
Yaptım. Danke für alles. Tschüss. Tschüss. O taraf ha bu er, bu taraf Hassel değil mi?
Evet, o taraf bu.
He.
Bu taraf Hassel.
Bu taraf Hassel. He.
Biz nereye geldik?
Teyzemlere gidiyoruz Yaren Hanım. Teyzeciğimi görem. Yaşlılarımız, büyüklerimiz böyle hayattayken kapılarını açmamız lazım. Bak o kapılar bir bir kapanıyor. En çok insanın zoruna o gidiyor. Ya tamam kapanmaz. Kuzenlerimiz var, abilerimiz, ablalarımız var ama bak teyzem var deyip atlayıp geliyoruz. Yani öyle büyükler her zaman kapısı açık oluyor. Allah büyüklerimizi başımızdan eksik etmesin.
Amin.
Öyle hayattayken değerlerini bilmek lazım. Yarın bir gün bir şey olduktan sonra vah benim anam, vah benim teyzem, vah benim yengem demektense hayattayken kadir kıymet bilelim, vicdan azabı çekmeyelim. Ben onu yapacaktım, şunu yapacaktım demeyelim. Hayattayken o değeri vermek lazım. Ben öyle düşünüyorum.
Kesinlikle.
Yani bilmiyorum.
Öyle. Yani geç olmadan hiç böyle keşke şunu yapsaydım, bunu yapsaydım dememek için.
Tabii ki.
Değil mi?
O yüzden böyle zamanlarda her fırsatta gitmeye çalışıyoruz teyzemin yanına. Yani bazen fırsat olmaya, bazen zaman olmaya. Hep hayatın koşturmacası, hep hayatın yalanları. Aslında gerçekten hayatın yalanları. İsteyen istediği zamanı da buluyor, isteyen istediği kadar nereye uzaklık olursa olsun da gidilebiliyor. Ama bir bahane olması lazım. Allah nasip etmesi lazım. Öncelikle bu önemli. Allah nasip edecek. Niyet olması lazım ki Allah da nasip etsin. Önce biz mesela aklımıza koyuyoruz zaten. Dönüşte diyoruz zamanımız olursa, erken çıkma ihtimalimiz olursa diyoruz teyzeme uğrayalım. Ya yol azı. Yani yol azı olmasa da öte tarafta olsa bir hafta gidemezsen öteki hafta gidersin. Yani büyüklerin yanına gitmek, ziyaret etmek bence bu kadar çok zor bir şey değil. Onların hayır duasını almak önemli. 15-20 dakika olsun yanlarına gidip onları görsek onlar bizim için kim bilir ne kadar dua eder, sevinirler. İnsan mesela bilmiyorum, ben küçüklükten beri böyleyim. Dedemlerin, yaşlıların yanında büyüdüğüm için mi böyleyim bilmiyorum ama ben büyüklere değer veren bir insanıyım. Bilmiyorum, inşallah hep böyle kalırız Yaren Hanım.
İşte İnşallah kadir kıymet bilene
Ya Allah bilsin her şeyi, Allah bilsin.
İşte
Büyüklerimizin duası yeter. Onların duasıyla belki bu raddelere geliyoruz. Allah bütün yolumuzu, bahtımızı böylelikle açıyor belki de.
yavaş. Evet.
Yani bilemeyiz ki.
Ya ben de kesinlikle bununla inanıyorum. İnsan insanın duasıyla ilerleyebiliyor.
Ya.
Gerçekten. Neyse bakalım, biz geldik sayılır.
Evet.
Bak şu yeşil şeyi de hala yapıştırmadık. Onca yol gittik geldik.
He, evet. Yani cezası da olabilir onun.
Neyse. Evet. Bakalım. Aa, şu arabaya ne olmuş?
Allah kaza olmuş. Allah herkesin yardımcısı olsun.
Eyvah. Amin.
Allah kötülerin şerrinden, kazadan, beladan hepimizi korusun.
Bakalım. Amin. Bakalım. Hadi görüşürüz später. Tschüss.
Baş gideyim.
Haydi görüşürüz Teyzemin kızları bakalım.
Hadi görüşürüz. Hadi.
Hadi Allah'a emanet olun.
İnşallah iyi akşamlar. İyi akşamlar.
Heh, video çekemedik sizinle bu sefer çok fazla.
Olsun, hiç önemli değil.
Evet oldu bakalım, hadi görüşürüz. Hadi Yasin abi.
Hadi bakalım, iyi akşamlar.
Allah'a emanet ol. Görüşürüz bakalım.
Kendinize iyi bakın, görüşürüz.
Hadi sağ ol sen de. Anam gene kar yağıyor. İnanır mısınız gene kar yağıyor. Kar yağacak dediydiler. Dedikleri oldu. Neyse hadi biz çok geç kalmadan çıkalım. Ya Allah bismillah.
Biz eve geldik. Şöyle paketimiz gelmiş. Televizyon.
Bakalım.
Aa, ama sadece bir tane, bu iki paket olması lazım. Bu sadece altlı. Box 2 yazıyor. Box 1 nerede?
Ama açmasak mı ki? Bu sadece demek şeysi.
Altlı bak şu ayağı.
Şu.
Hı hı. Açalım gene.
Bu ne?
Bakalım. Bakmayalım mı?
Ya gelmezse şimdi gene paketleyeceğiz.
Bakalım mı?
Bilmiyorum yani. Bakalım. Bir şey kaybetmeyiz de yani.
Biz de Emre'yle diyoruz bu niye böyle çok küçük? Yani elim kadar böyle.
80'lik
Evet, 80'e 80'lik bize diyoruz. Buna sığmaz ki. Demek ki ayağımış.
yani kocaman şey olması lazım bunun. Bu ne be? Sadece ayağı bunu.
Ayağı. <laughs>
Bunun ötekisi nerede? Hiç açmasam mı ki?
İkincisi. Şimdi bakmak istiyorum rengine.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Bu çok alçak. Mı? Koltuklar da alçak gerçi değil mi? Bunun üstüne masa gelecek, böyle olacak.
Yanlışını mı sipariş ettik?
Yo.
Bu 40'a 40.
Ana.
Ben 80'e 80 sipariş ettim.
Geri gönderiyoruz. Hiç açmıyorum.
Rengine baksaydık.
Hiç rengine bakmıyorum.
Aşkım şimdi rengine bakalım ki 80'e 80'e sipariş ederim.
İyi hadi bakalım.
Hepsini açmana gerekmiyor. Bak rengi güzel.
Ha güzel. Renk güzel. Tamam. Masaya uyuyor yani.
40'a 40 ne alaka ya?
Hoppa. Ama yani bu ne küçücük. Bunun şeysi nerede ama?
İşte
40'a 40 da yani gene yok başı.
üst, işte dedim ya iki boksla gelecek. Bu ikinci boksu
Ama öteki boksu nerede?
gelecek demek ki Hollanda'dan sipariş ettim.
Ayrı ayrı mı gönderiyor? Aynı ablamı gitmişken Hollanda'dan aldık işte. Niye sipariş ettik? Gene geri göndeririz yani bunu.
Ya işte
Allah, hiçbir şeyden yana şansımız yok bizim. Niye eşyalardan? Bize yazıyorlar ki çocuk eğlencesi yaptınız. Yanlış geliyor. İnternetten gelen şey böyle oluyor işte. Aman aman. Gene gelememiş sehpamız. Neyse. Hayırlısı. Bu neydi? Şunu geri koymayı unutmayın. Malzemelerini. Hiçbir şey kalmasın onlardan bize. Yani bir de Yaren Hanım kul hakkına girdiniz diyorlar bize.
Yani kullanmıyoruz ki çıkardığımız gibi geri koyuyoruz.
Sandalyeleri falan. Ama ve lakin onu da söyleyelim de.
Hı.
Biz onları zaten yani reklam değil ama Ikea'dan aldığımız şeyleri bir sene de olsa iki sene de olsa geri verilebiliyor.
Yani bozuk bozuk çıktıktan sonra.
Ona göre zaten ödemesi fazla yapılıyor. Aynen öyle. Yani kul hakkına şey biz de biliyoruz. Yani o ne demek öyle? Yazmışlar ki bir tane yorumda dinini aman Müslüman gibi yaşayıp da Müslüman olmayanlardan diye. Bizim Müslümanlığımızı sorgulamak size düşmedi. Yani herkes kendi Müslümanlığına baksın. Bu konulara bence girmeyin. Allah bilir onları. Yani öyle.
Yani
Başka bir şey söylememe gerek yok herhalde değil mi Yaren Hanım?
yani evet.
Allah kimin ne yaptığını görüyor. Yani o kadar da değil. YouTuber'ız ama kimse kimsenin dinini, dini inançlarını sorgulayacak kadar da büyük boylu değil. Herkes haddini bilmeli bence. Fikir isteyebiliriz ama ve lakin öyle yorumlarda yapılamaz. Herkes kendi çöpüne baksın diyelim. Değil mi Yaren Hanım?
Evet.
Yani bu da soframızdı. Soframızı da açalım mı? Onu başka bir gün açarız.
Başka gün açarız.
Şimdi yorulgunuz zaten.
Aynen. Yoldan geldik.
Yorulduk, yol yorgunuyuz.
Ama şunların bir tanesini açabiliriz ama. Açalım mı sonra mı açalım?
Ya sonra açarız.
Onunla beraber açarız yarın falan.
Ha, aynen.
Bugün yorulduk. Hadi bunu zaten geri yallah gönderiyoruz.
Yorulduk. Hı hı.
Neyse bakalım. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Selametle kalın. Hayat devam ediyor işte. Koşturmaya aynı yerden devam edeceğiz. Yapacak hiçbir şey yok. Elden ayaktan bir şey gelmiyor. Öyle. Hadi bakalım. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Selametle. Herkese hayırlı günler.